KONTV'nin yeni yönetim kadrosuna hayırlı olsun ziyaretleri devam ediyor. Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cem Zorlu ANMEK binasındaydı. Zorlu'yu Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer ağırladı. Rektör Zorlu üniversitede yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Şehrin kanalı KONTV'nin başarılarını takdir ederek takip ettiklerini ve bundan sonraki süreçte de başarılarının devam etmesini diledi.
Yerelde başlayıp sonra genelde ve sonra uluslararası arenaya geçen nadir yayın kuruluşlardan birisi Kontv. Ve marka değeri de gün be gün artıyor. Güvenilirlik noktasından da ciddi bir artış var. İnsanlar artık eskiden Konyalılar seyrediyordu Kontv. Şu anda Konyalılar değil, bütün Türkiye'de özellikle gurbetçiler Kontv'yi çok yakından takip ediyorlar.
ANMEK Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Özer ise Rektör Zorlu'ya ziyaretleri için teşekkür etti.